Küçük bir çocuk, tozlu bir Anadolu kasabasında babasının motorunun arkasına tutunmuştu. Babası, herkesin tek teker Arif dediği efsane bir gösteri sürücüsüydü. Ama Toprak için o sadece babaydı. Kahramanıydı. Çok paraları yoktu ama umutları çoktu. Motosikletleriyle gösteri yapıp hayatlarını kazanıyorlar. Babası da Toprak'ı bir şampiyon gibi yetiştirmeye çalışıyordu. Babası hedefini koymuştu. Yeteneksizsiniz'e çıkmadan önce. Motosiklet dalında dünya şampiyonluğu. Ama bir gün telefon çaldı. Arif abi kaza yaptı. Toprak babasının kaskına sarıldı. Ve dünya bir anda sessizliğe büründü. Aylarca motora bile dokunmadı. Ta ki Kenan Sofuoğlu desteğini verene kadar. Baban seni pistte görmek isterdi hem de dünya şampiyonu olarak. Ve o gün her şeye yeniden başladı. Düştü, kalktı. Asla vazgeçmedi. Çünkü artık sadece kendisi için değil, babası için de sürüyordu. Kenan Sofuoğlu tüm gücüyle desteğini veriyordu. Artık BMW ile sözleşme imzalamışlardı. Rakiplerine göre geç frenleme yapmasıyla tanınıyordu Toprak. 2021 sezonunda son yarışta son virajı döndüğünde artık dünya şampiyonuydu. Eline Türk bayrağını alıp babasına verdiği sözü tuttu. Motorunu kenara çekti ve gökyüzüne selamını verdi. O sözünü tuttu ya sen. O halde hoş geldin Vazgeçmeyenler Kulübü'ne.